Katar katar bir güzel sevdası başımda tüter.
O bezleri çıkarma. Öf öf öf.
Bu ayrılık bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bir sen bunu mu çalacak? Başa çalacak mı?
Bu Pezugala yaktı bize. Gıdıcı yaktı.
Bekle.
Buranın aşkı farklı bir aşk.
Ya.
Bütün samimiyetimle konuşayım. Ne bileyim bu yayla deyince tüylerim diken diken oluyor. Yani buraya çıktığım zaman bambaşka bir insan oluyor.
Yani sen telefon ettin ki ben su bidonlarını unuttum su almayı.
Eyvallah billahi.
<laughs>
İnsanın aklı başına gidiyor. Evin anahtarını unutmuşum ya.
Vallahi.
Eyvallah billahi. Sabah yedide karar verdim, hemen seni aradım. Okeyleştik, geldik. Yani bu arkadaşlarımız da kimse incinmesin.
Aşağı inerken eniştem oldu.
Yani zamanımız kaybolmasın diye acil geldik.
Anlık anlık karar.
Anlık karar. Yani olan biten bir mesele.
Ben oldum, ben oldum, ben oldum.
Herkesten özür diliyorum. Yaylacı arkadaşlarımızdan. He, oğlum sağ olsun bizi uçurdu getirdi.
He Vural sen ne diyorsun?
Ben ne yapayım?
Hmm.
Yapılabilecek her şeyi yaptık Hami abi.
Yolculuk nasıl geçti? <laughs>
Yolculuk benim için gayet iyiydi. Sizin için de gayet eğlenceliyse girişi bakacak, geri dönüşü. <laughs>
Yüce dağ başına
He.
Artık ondan sonra devam edeceğiz.
kar edeyim, kar
Ben bir dışarı çıkayım.
Burak şey yap, davul da bırak.
edeyim. Yağdı yağmur, güneş vurdu, eridim, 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 oy,
Uzo'yu çek bak, Uzo orada. Hani? Çevir Uzo'yu.
Camlar buhar tutmuş.
eridim.
Duvar tutacağım ben.
Dışarıya da çekecek ama göremiyor.
Evvel yarın sevgilisi ben idim, ben idim.
Şuradan çekersin.
Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, oy, ben oldum. Bürümüş, bürümüş,
Lan var ol hacı, var ol.
Ben
Ya Vural ne bu ışıkçı gibi nereye?
bürümüş, oy,
He?
Ha işit militanı.
He ya.
bürümüş.
Çekim yapmaya gideceğim abi abi biraz.
Evvel küçücüktü,
İyi hadi çek bakalım.
Biraz çekeceğiz. <laughs>
şimdi
Ha bu aletle mi çekeceksin o sen?
He, bununla çekeceğim.
büyümüş, büyümüş.
Ha bu.
Telefonla çeksene, daha iyi değil mi telefonu?
Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben
Çeker.
Lan hacı yakma beni hacı.
oldum, ben oldum, oy, ben oldum. Yaşa ablamın oğlu be! Yeter bu bize.
Ablanı.